Küçük palamut olabilir.
Aman.
Dayı aman aman.
Aman aman abi. Kayma. Abi sandalyenin
Yaklaşmayın çok ya Oğuz.
Evet. Güzel bir torik.
İşte Akya. Akya ya.
Yok tabii tabii.
Torik mi akya mı? Torik.
Yo ama şey, şey bu. Ee, palamut palamut.
Ceylan al abi. Al abi. O dişli olan işte.
Evet.
Evet.
Lezzetli olan ya.
Ver tutayım şöyle.
Al abi.
İndi.
Evet.
Katil iş başında.
Baba çok yaklaştınız.
Eh.
Palamut.
Palamut Ceylan.
Palamut'un şeyi o öbür versiyonu.
Dayı sen tutun. Evet. Mesut dayım an itibariyle katil jigle güzel bir palamut aldı.
Tebrikler dayı cidden. Boş ver canlıyı dayı, jige devam.
Dişli palamut.
Çok kıymetli bir dişli palamut.
Ceylan palamutu. Kaptan bunun da kanını akıtıyor musun?
Yok bunda kalkan.
Bunda gerek yok.
Bu, bu çok güzel bir şey.
Evet, pozunu ver dayı.
Tebrikler dayı. Bir fotoğraf çekelim mi?
Peşinde olan herkese rast gelsin.
Bir fotoğraf çekelim.
Fotoğrafta çekelim.
Bunun büyükleri işte dişleri kesenler.
Ha şeyleri, lideri mideri patlatıyor.
Aynen. Yani öyle bir vurdu ki şey.
<laughs> Dayımla konuşmuyor hiç.
Ama takıldı şey bir gibi
<laughs> Aynen.
Evet dayı. Tamam dayı.
Süper.
Hadi devam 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 devam.
Sonradan basmaya başladım. Şuradan tutacağım, bırakmayın.
Haydi.
Tamam.
Eline sağlık dayı. Haydi devam.